Burası yürüyüş alanı. Sabahları erken kalkıp yürüyüş yapıyorum. altı kilometre sekiz kilometre arası. Vay vay. Ya çocuklar genelinde yabancılar çok ilgi duyuyorlar. Demin burada hemen altı yedi tur yaptım bu burada. Hep el sallıyorlar. Burada nehir kenarı park alanı gibi bir yer. Otu insanlar geliyor, toplanıyor. Hatta daha şu ileride çok karabalık resim çekiyorlar. Orası da bir güzel püskürt, püskürtmeli bir su sistemi kurmuşlar. İnsanlar orada resim çekiyor. Evet. Hoş bir yer. Günlük burada yürüyüş yapıyorum. Dün hava yağmurluydu. Zaten yağmura takıldık. Genelde arkadaşıma söyleyeyim, beraber yürüyüş yapalım diyorum. <laughs> O da yürümek istemiyor. Sevmiyor. Ben de günlük yürüyüş yapıyorum. Aileleriyle buraya gelip oturuyorlar, zaman geçiriyorlar. Bugün de hafta sonu, pazar günü. Biraz fazla karabalık. Bura değil de az ilerisi. Buranın devamında az ileride geniş bir park alanı var. Çok geniş. Yılbaşı hazırlığı yapıyorlar.
O tarafa gittiğimde çekmeyi düşünüyorum. Evet. Yılbaşından önce. Bura gitgide karabalık oluyor. Burada resim çekiyorlar. Evet. <coughs> Burada seyyar satıcılar var. Bu da yumurta. Aa. Evet. İhtiyar kadın. Ay vay vay vay. Oyuncakçılar. Burada resim çekiyorlar. Yes. Evet. En çok şu su için geliyorlar. Buranın halkı gelip burada resim çekiyor. Evet. Böyle bir şey. Aşağıdan suyu alıp yukarıya suyu fışkırtıyorlar. Böyle. Evet. Böyle bir yer. Arkadaş da balon satıyor. Hem de resim çektiriyor çocuklar. Evet. Bu vazoyu eline alıp o püskürtülen suyu sanki buranın içine akmış gibi resim çektiriyorlar. Şu vazoyla. Evet. Tekrar burada dönüyorum. Güneş olduğu için bu genelinde şu ağaçların kenarında gidip geldiğimde yürüyüş seferlerimi doldurmuş oluyorum. Bunlar da bir aile komple resim çekmişler. Çektiriyorlar. Evet.
Bu da polis otobüsü. Değişik değişik pozlar adı altında resim çekiyorlar. Evet.